Köpeğim hiç olmadı hayatımda. Hep almak istiyordum aslında bir köpek. Bir şekilde bir cesaret geldi. Bu pandemiden de dolayı olabilir. Böyle hayatta neler istediğimi, neleri gerçekleştirmek istediğimi sorguladığım bir dönemde köpek almak benim için çok önemli bir hale geldi. O yüzden ben de kararımda kesin davrandım ve gidip sahiplendim. İsmi Portakal. Yaklaşık 4-5 aydan beri beraberiz. 10 aylık şu anda. Kadıköy Belediyesi bakım evinden alındı. Sahiplendim köpeğimi. Orada hem gönüllüler hem de o barınaktaki veteriner hekimler inanılmaz derecede yardımcı oldular ve seferberlik halinde hani köpeği hem sahiplendiğim için bana destek oldular hem de köpeğe çok yardımcı oldular. Hem maddi hem manevi sürekli de iletişimdeyiz hala hem gönüllülerle hem de oradaki veteriner hekimlerle. Portakal benim hayatımı çok olumlu yönde değiştirdi. İnsana çok şey katıyor. O sorumluluğu almak insanı geliştiriyor. Yeteneklerini keşfetmesine sebep oluyor. Sabrını geliştirmesine sebep oluyor. Hiç yalnız hissetmiyorsun. Yani o senin gerçekten en iyi arkadaşın ve hayat arkadaşın oluyor diyebilirim. Kesinlikle satın alma gibi bir duruma karşıyım. Sahiplenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hayvanların üretilmesine, cins olarak satılmasına da çok karşıyım. O yüzden ne çevreme ne kendime asla böyle bir şey yakıştırmam ve engellerim. Satın alma, sahiplen.